Pazar günü geçmek bilmiyor. Birden bir kavak fışkırıyor pencereden. Hızla kapıyı örtüyor bir sokak. Bir kız saatine bakıyor alanda. Gençliğim, güneşim, rüzgarım benim. Bu çıraklık sabah akşam sürüyor. Pazar günü geçmek bilmiyor. Toprağın alnında eriyor güneş. Sevdiğim uzakta ve bir an kadar yakın. Aramızda sessizliğin amansız yasası. Aklımda denizle donatılmış kentim. Alışıyor sevgilim yaprak dökümüne. Pazar günü geçmek bilmiyor. Nerede o ölüme yürümek öyküsü? Ölüme yürümek bir tarla açarmış gibi. Yürümek genç ve mutlu, yürümek sessizce. Pazar günü geçmek bilmiyor. Gecenin güne değdiği yerde saatler geçiyor parmaklarımın arasından. Paslanmış demir renkli saatler, taze kan kokusu yoğunlaşır aklımda. Bir pazar, yanmış, küllenmiş bir gövde. Bütün pazarlar gibi geçiyor. Bütün aylar, bütün yıllar gibi geçiyor. Kentim biraz uzakta, donatılmış bir gemi.